Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere içimize dokunan bir kitabın özetiyle geldim, adı Becoming You. Bu kitap, kendini keşfetme yolculuğuna çıkmış herkes için bir rehber niteliğinde. Hayatın bize sunduğu rollerin ötesine geçip, gerçek benliğimizi bulma serüvenini anlatıyor. Her sayfasında yeni bir içgörü kazanacak, kendinize daha yakın hissedeceksiniz. Kitap, bize sürekli olarak başkalarının beklentilerine göre yaşamanın yorucu olduğunu hatırlatıyor. Kendi sesimizi duymak, içimizdeki çocuğu dinlemek ve onun hayallerine kulak vermek aslında bizi biz yapan şey. Yazar, bu süreçte kendimize şefkatle yaklaşmanın önemini vurguluyor. Hatalarımızla, kusurlarımızla kabul görmenin, mükemmel olmaya çalışmaktan çok daha değerli olduğunu anlatıyor. Bir başka önemli nokta ise, değişimin kaçınılmaz olduğu. Hayat boyu farklı versiyonlarımız olacak ve bu son derece doğal. Bugün olduğumuz kişi, yarın olacağımız kişinin aynısı olmayabilir. Kitap, bu geçişleri kucaklamayı, kendimize izin vermeyi öğretiyor. Kendimizi sabitlemeye çalışmak yerine, akışa bırakmanın güzelliğini keşfediyoruz. Son olarak, Becoming You, bize bir çağrıda bulunuyor. Kendi hikayemizin kahramanı olma çağrısı. Başkalarının senaryolarında figüran olmak yerine, kendi yolculuğumuzun liderliğini ele alma cesaretini göstermeliyiz. Unutmayın, her biriniz zaten harika birer hikayesiniz, sadece onu yaşamaya cesaret etmeniz gerekiyor. Umarım bu özet sizlere ilham olur. Kendinizi keşfetme yolculuğunuzda, bolca sevgi ve şefkat diliyorum. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.